Değerli arkadaşlar, 61. ayette kalmıştık. 62. ayette kalmıştık. Feteneze'u tartıştılar. Evet, sihirbazlar tabii ki fail vav emrahun durumlarını mesele iş yani meselelerini, durumlarını tartıştılar beynehum aralarında ve eserru yani en necve eserru gizli yaptılar, en necve gizli gizli konuştular demek. En necve zaten gizli konuşmak. Gizli konuşmayı gizli yaptılar. Yani çok gizli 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 konuştular. Evet, galu dediler. Galu dediler. İn var şurada. İn muhaffef. İnnenin muhaffefi bu. İnnenin muhaffefi. Yani yine de bakalım. Muhaffefe min in sekile doğru. La ameli la onun ameli yoktur diyor. Tamam mı? Etkili etkisi yoktur. <clears throat> Evet. İnnenin muhaffefidir. Etkisi yoktur arkadaşlar. Hezani bak bu ikisi müpteda bakın. Müpteda ikili olduğu için şu elifle merfudur. Bu ikisi le tekitle mi? Sahirani iki sihirbazdır. Burası da haber. Haberdir. O da elifle ikili olduğu için elifle merfudur diyoruz. Bu ikisi iki sihirbazdır. Şimdi sihirbaz kelimesi nekre olduğu için sonrası cümle onun sıfatı olacak bakın. Yürideni o ikisi istiyor. İsteyen diyeceğiz. Sıfat yapacağız. Hepsini. Devam ediyor sonuna kadar. Yürideni isteyen en yuhrice çıkarmak. Fail elif burada. O ikisi çıkarmak. Küm sizi min ardiküm toprağınızdan, yurdunuzdan, sizi yurdunuzdan çıkarmak isteyen iki sihirbazdır. Bisihrihime sihirleriyle ve yezhebe zehebe bi demek götürmek, yok etmek demek. Ve yezhebe bi yok etmek isteyen bakın ve en yezhebe demektir bu. Yok etmek isteyen bir tarikatiküm yolunuzu el müsle örnek ne diyelim ideal örnek <clears throat> Örnek yaşayışınızı, örnek yolunuzu evet yok etmek isteyen iki sihirbazdır dediler. Fe bu artık bundan dolayı ecmi'u toplayın, keydeküm hilelerinizi toplayın, hilelerinizi toplayın. Sümme sonra ü'tü gelin, i'tü gelin, emir fiil vav fail bakın. Saffen sıra halinde gelin, sıra halinde. Saffen haldir. Efendim feta ile mansuptur. Sonrası da İrab kitaplarına göre haldir arkadaşlar. Ve gad eflaha kurtuluşa ermiştir, başarıya ulaşmıştır. El yevme bugün men kimse, men burası faildir. Eflaha fiil, el yevme mef'ulün fi, feta ile mansup, men faildir. Ama mebni olduğu için mahallen merfudur diyeceğiz. İstala üstün gelen. Men istala üstün gelen kimse el yevme bugün gad eflaha başarıya ulaşmıştır, kurtulmuştur. Evet, başarıya ulaşmıştır. Galu dediler. <clears throat> Galu dediler. Ya Musa, ey Musa, imme en tülkiye. Evet. Şimdi şurada ister misin? İster misin? Yani imme turidu en tülkiye. Sen atmak ister misin? Ve imme yoksa en neküne biz mi olalım? Evvele men evvele ilki men elka. Atanların ilki biz mi olalım? Yani önce sen mi atacaksın yoksa biz mi atalım? Dediler. Gale dedi bel aksine elku siz atın, siz atın, elku atın, emir fiil bakın. Fe ize bu izel fücaiyedir. Hibaluhum fe ize bir de ne görsün? Hibaluhum onların ipleri, çubukları, yok ipleri ve ısıyyühüm sopaları, ısıyyühüm sopaları. Bakın ikisi de müptedadır. Ya da ikincisine matuf da diyebiliriz. Müpteda, ikincisine de matuf. İkisi de damme ile merfudur. Gerisi haber. Yuhayyelü Öyle görünüyor. Bak görünüyor. İleyhi ona min sihrihim sihirlerinden dolayı, sihir yaptıklarından dolayı ennehe onların olduğu bakın tes'a onlar koşar şekil koşuyormuş gibi ona görünüyor. Evet, kendisine hızla yani koşuyormuş gibi görünüyordu. Kendisini yaptığı sihirlerden, yaptıkları sihirden dolayı kendisine efendim koşuyorlarmış gibi görünüyordu. Fe evcese bundan dolayı bakın evcese fi nefsihi hifeten Musa. Musa aleyhisselam içinde bir korku hissetti. Korkuya kapıldı. Evcese fi nefsihi içinde evcese hissetti fi nefsihi içinde hifeten bir korku hissetti ya da içinde bir korkuya kapıldı. Musa aleyhisselam. Musa fail. Kulna dedik la tehaf korkma. Taliliye inneke zira sen bakın innenin ismi ente fasıla fa evet ente sen evet e'ale üstün olan sensin. Sensin üstün olan, üstün gelecek olan sensin. Zira üstün olan gelecek olan sensin. Korkma dedik. Ve elki at me şeyi bakın mef'ulün bi mahallen mansub fi yeminike sağ elindekini at yani asanı at. Hatta telkaf bakın yarı şart cümlesi burası cevap kısmı. Telkaf toplayıp yutsun. Toplayıp yutsun. Me sana o onların yaptıkları, ürettikleri şeyleri. Evet. İnneme sana o keydü sahirin. İnneme dediği şu m arkadaşlar bu hasır edatı ancak sadece anlamına gelen inneme değil bu. M şu innenin ismi şu m'dir. Şey. Sana onların yaptıkları şeyler bakın keydü hilesidir. İnnenin haberi bu. İnnenin haberidir. Keydü sahirin sihirbaz hilesidir. Onların yaptıkları şey yaptıkları sihirbaz hilesidir. Ve la yuflihu başarıya ulaşamaz. Hemen es-sahiru sihirbaz haysu ete.
Nereye gelse, nereye varsa sihirbaz başarıya ulaşamaz. Şu kırmızı yer İrab kitaplarına göre haldir arkadaşlar. Onun için mahallen mansuptur diyoruz. Mahallen mansuptur diyoruz. Haytü ete nereye gelse, nereye varsa sihirbaz başarıya ulaşamaz, iflah olmaz. Fe bunun üzerine <clears throat> ülkiye kapandı. Yani atıldı. Es-seharet sihirbazlar sücceden secde ederek yere kapandılar. Ülkiye meçhul mazi fiildir. Es-seharetü naibi failidir. Dammeyle merfu, sücceden de haldir arkadaşlar. Peki sücceden müfret haldir. Fetayla mansuptur. Peki hal sahibi kimdir? Fail olan es-seharetüdür. Es-seharetü arkadaşlar sonunda yuvarlak t merbuta müenneslik alameti değil, kırık çoğul alametidir. Bu erkek sihirbazlar demektir. Kırık çoğul. Müenneslik alameti değildir o. Ne demiştik? Feulkiye kapandı. Es-seharetü sihirbazlar sücceden secde ederek yere kapandılar. Galu dediler. Galu dediler. Emenne inandık. Bir Rabbi Harune Harun'un ve Musa ve Musa'nın Rabbine inandık dediler. Gale dedi. Firavun diyor tabii ki. Ementüm. Aslında ementüm demekti burada. Siz inandınız mı? İnandınız ha? Ementüm. Tüm fail. Bakın. Lehu ona kable en. Meden önce bakın. Meden önce yan cümledir burası. Meden önce. Ezene. Ben izin veriyorum demek. Ezenü. En olursa benim izin vermemden önce ona inandınız. Ha leküm size. Ben size izin vermeden siz ona inandınız. Ha innehu o evet. İnnehu o muhakkak o evet innenin ismidir. Le tekitleme bakın. Kebiruküm haberi. Sizin büyüğünüzdür. O muhakkak sizin büyüğünüzdür. Ellezi de onun sıfatı bakın. Şimdi sıfat gibi tercüme edeceğim. Alleme öğretti ama ellezi alleme olursa öğreten, küm size, size öğreten, es-sihra sihri. Sihri size öğreten büyüğünüzdür o muhakkak.
Fe öyleyse o halde le tekitleme, bakın şu tekitleme gördünüz. Ya da yemin kasem vavı derler. Fele ukatti anne tekit nunu var sonunda gördünüz. Vele ukatti anne keseceğim. Kesinlikle ve muhakkak hiç şüphesiz tereddütsüz parça parça edeceğim. Eydiyeküm kollarını, ellerinizi ve ercileküm ayaklarınızı, ellerinizi ve ayaklarınızı koparacağım. Parça parça edeceğim. Min hilafin çaprazlama demek bu. Çaprazlama. Yani tersinden koparacağım, keseceğim. Ve le tekitleme bakın yine tekit nunu var. Kesinlikle muhakkak ve muhakkak asacağım. Le usallibenne sallandıracağım. Küm sizi. Fi cüzû'i kütüklerinde, kütüklerine, ennahli hurma kütüklerine, hurma dallarına, hurma gövdelerine. Ve le ta'lemunne kesinlikle siz, bakın münne deyince siz oluyor. Ve le ta'lemunne kesinlikle siz öğreneceksiniz. Öğreneceksiniz. L bir de tekit nunu var bakın sonunda. Ve le ta'lemunne siz de kesinlikle öğreneceksiniz. Neyi? Bakın eyyüne eyyüne evet. Soru burada soru olduğu için haberdir. Eyyüne hangimiz eşeddü daha şiddetlidir? Yok burası eyyü müpteda. Eyyü müpteda eşeddü haber daha şiddetli olduğunu, hangimizin daha şiddetli olduğunu azaben azap bakımından, azapta temiz olması lazım. Evet doğru, temiz temiz. Bakalım ama yine de evet temiz diyor. Ve ebka ve daha kalıcı, etkileyici. Hangimizin daha azabı şiddetli ve daha kalıcı olduğunu siz de kesinlikle öğreneceksiniz. Kesinlikle öğreneceksiniz. O halde şu cümle şuraya kadar mef'ulün bihtir, muhallen mansuptur diyeceğiz. Ama kendi içinde müpteda, haber, temyiz, efendim ebka tekrar ikinci haber ya da matuf diyoruz. Galu dediler. Galu dediler. Len nü'sira.
Tercih etmeyeceğiz. Asla tercih etmeyeceğiz. Len nasb edatı. Evet ke. Bakın seni asla tercih etmeyeceğiz. Ale şeye me gelen şeye. C ene bize. Bize gelen şeye seni asla üstün tutmayacağız. Seni tercih etmeyeceğiz. Minel beyinati. Apaçık ayetlerden bize gelenlere seni asla üstün tutmayacağız. Seni tercih etmeyeceğiz. Vellezî fetarana. Vellezî evet. Fetara yarattı bakın. Na evet. Ve bizi yaratanı. Bize gelen apaçık ayetlere ve bizi yaratana seni asla üstün tutmayacağız. Seni tercih etmeyeceğiz. Fakti. Fakti hüküm ver. Me, ne. Ente kadin. Ne hüküm vereceksen ver. Ne hüküm verirsen ver. Ne hüküm verirsen ver. Evet. Me ente kadin. Evet. Fakti emir fiil. Ente fail. Evet. Gerisi mef'ulün bih. İnneme ancak sadece takdi hüküm verebilirsin. Hükmedebilirsin yani. Hâzihi buna. Mef'ulün bih burasıdır. El hayate müşan leyh bedel diyoruz. Ed dünyada onun sıfatı diyoruz. Yani sadece bu dünya hayatına hükmedebilirsin. Sadece bu dünya hayatını, evet, hayatıyla ilgili hüküm verebilirsin. İnna biz emenne inandık. İnna biz emenne inandık. Bi Rabbine, Rabbimize inandık. Li yagfira bize bağışlaması için. Li yagfira bize bağışlaması için. Lene bize. Bakın lene bize. Hatayene hatalarımızı. Hataye'nin sonu elif yani illet harfi. Öncesi de fetha yani elifi maksure ile bittiği için mukadder fetha ile mansup mef'ulün bihtir diyeceğiz. Hatalarımızı bize bağışlaması için biz Rabbimize inandık. Daha neyi bağışlaması? Ve me şeyleri bağışlaması. Hataya atıftır. Ve me şeyleri bağışlaması. Ekrahte sen zorladın. Bakın tefail sen zorladın. Na bizi. Aleyhi kendisine. Senin bizi zorladığın şeylere yani sihir. Mines sihri sihirden senin bizi zorladığın şeyleri ve hatalarımızı bize bağışlaması için biz Rabbimize iman ettik.
Dediler. Vallahu Allah hayrun daha hayırlıdır ve ebka, evet, daha kalıcıdır. <clears throat> İnnehu o zamiru şe derler buna. Evet. İnnehu'deki hü arkadaşlar innenin ismidir. İnnenin ismidir. Çift olan yerde haberidir. Haber cümle geldiği için mahallen merfudur diyoruz. Şimdi men şart edatı. Men kim ye'ti gelirse meczum şart fiilidir bu. Y vardı. Bakın düşmüş. Cezm alameti düşen y'dir. Men ye'ti kim gelirse rabbehu Rabbine mücrimen suçlu olarak hal fetayla mansuptur. Kim Rabbine suçlu olarak gelirse şimdi cevap geliyor. Fe inne muhakkak lehu onun için vardır. Bakın burası haberdir. İnnenin haberidir. Mahallen merfudur diyeceğiz. Cehenneme cehennem vardır. Cehennem de innenin ismidir. İnnenin ismidir. La yemutu ölmez fihe orada ve la yahya ne ölür ne yaşar. Orada ne ölür ne yaşar. Orada ölmez de yaşamaz da. Ya da orada ne ölür ne yaşar. Hal burası arkadaşlar. Şu kırmızı cümle la yemutu fihe ve la yahya İrab-ül Kur'an kitaplarına göre haldir, mahallen mansuptur diyoruz. Ve men kim ye'ti gelirse aynı men şart edatı müpteda burada müpteda diyoruz. Evet. Şu altı çift çizgili olan yer haberdir arkadaşlar. Ve men kim ye'ti gelirse hi ona yani Allah'a müminen inanmış olarak. Şu da evet bu da haldir. Fetayla mansuptur. Cevap şimdi geliyor. Gad amile ama dur. Müminin halin sıfatı geliyor. Gad amile işlemiş. Bak es-salihati salih ameller işlemiş. Şurası. Salih ameller yapmış bir mümin olarak kim ona gelirse cevap şimdi geliyor bakın. Fe ulaike işte onlar müpteda lehum onlar için vardır. Ed derecetü dereceler el ule yüksek dereceler vardır. Şimdi lehumden itibaren sonuna kadar ulaike ne demiştik? Haber müpteda. O zaman lehumü't derecetül ule de haberdir arkadaşlar.
Kendi içinde de lehum mukadder mukaddem haber ed derecatü muahhar müpteda şeklinde irap yapılır. Peki <clears throat> cennetü cennetler adın cennetleri vardır. Bakın burada bedel olması lazım. Neden bedel? Kimin yerini tutuyor arkadaşlar? Yüksek dereceler. Yani cennetler. O halde derecelerin bedelidir bu. Dereceler de mübdelün minttir. İkisi de bakın damme ile merfudur. Cennetu adnin, adın cennetleri. Nekre olduğu için sonrası bakın ona sıfat yapacağız. Tecri akıyor ama akan diyeceğiz. Min tahtiye altlarından el enharu nehirler. Altlarından nehirler akan adn cennetleri. Yüksek dereceler vardır onlara. Halidine ebedi kalıcılar olarak haldir. Ya ile mansuptur. Ya ile Peki hal sahibi kimdir arkadaşlar? Hüm hüm. Şu. Hüm'ü görüyorsunuz mu şurada? Evet, ohu. Halidine ebedi kalıcılar olarak fihe oralarda yani cennetlerde. Ve zâlike işte o müptedadır. Cezaü karşılığıdır. Mükafatıdır. Men tezekke kendini temizleyen, temizlenen, nefsini tezkiye eden kimsenin mükafatıdır. Ve lekad evhayne, ve lekad evhayne. Evet. 77. Ayette bırakalım. 77. Ayetin tercüme ve irabını inşallah sonraki derste.